Selamünaleyküm dostum, nasılsın?
Sağ olasın abim, teşekkür ederim.
Hoş geldin, sefa geldin.
Siz de hoş geldiniz.
Nereden geliyor koçlar?
Diyarbakır'dan geliyor.
Diyarbakır yayla koçları.
Evet.
Bizim Ali Bey nerede?
Ali Bey şu anda evinde.
Evinde. Ona da selam olsun.
Selamlar olsun tabii ki.
Ee, Maltepe Başıbüyük'te çekmiştim sizin kurban koçları.
Doğrudur, hatırlamışsınız.
Maşallah maşallah.
Hayırlı olsun inşallah. Koçlarımız bunlar. yirmiden başlıyor yirmi sekize kadar. Can Aynen.
yirmiden başlıyor.
yirmi sekize kadar. Ee, canlı kilo ağırlık olarak da iki yüz otuzdan başlıyor fiyatlar. Şey üç yüz otuzdan başlıyor. Ee, hepsi toklu besi.
Hepsi yayla koçları tertemiz.
Hayvanların vücudunda yağ olmaz, kuyruğunda olur. Dana eti gibi, lokum gibi eti olur tabiri caizse. Vücudunda zerre kadar yağ olmaz. Hepsi de toklu besi.
Kuy- Kuyrukları çok güzel ya.
Kuyrukları zaten özelliği de bu hayvanın özelliği de bu.
Evet.
Kuyruğu. Zon koyun. Türkiye'nin yerli ve milli koyunu.
Kaç para bu koç?
Buna yirmi iki istiyoruz.
yirmi iki. Bıldırcın gibi baksana, tipe bak ya. Maşallah. İstanbul Kartal
Toklu besi, alfa malı, on numara hayvan.
Yunus Kurban Pazarı dostlar burası da. En büyük kafa koç hangisi abi? İleride değil mi? Koçlar güzelmiş maşallah. Dana maşallah dana. Kaç para abi bu?
Bunu otuz iki liraya sattık.
Sattın.
İşaretli olanlar satılmıştır. Bu sene inşallah hayvanların hepsi satılır.
Hoş. Bu sene ufak hayvanı taraf var abi. Büyük hayvanlar çoğu gitti. Eskisi kadar İstanbul'a malı gelmedi bu sene. Hayat şartlarından dolayı.
Maliyet yüksek olduğu için maalesef
Maliyet. Herkes korku içinde abi.
destek olmadığı için de çiftçiye yarısını kaybediyoruz.
Tabii şartlar zor.
Yavaş yavaş hepsini kaybediyoruz.
Kesin yüzde yüz öyle abi. Allah herkesin nasibini versin.
Geçen sene birden kurbanda et fiyatlarının düşmesiyle çiftçilerin yarısı gel gelmemeye başladı.
Doğru söylüyorsun.
Kurban bayramında et fiyatı düşürülür mü hiç? Hayatta düşürülmez. Adamlar bu şekilde yaptığı için çiftçilerin yarısı bu sene yok.
Evet.
Bu sene de öyle olursa seneye hiçbir şekilde bu, bu sene olan çiftçinin yarısı da yok olur. Hiçbir şekilde bulamazsın artık.
Bulamaz.
Kurbanlık burada bulamazsınız.
Seneye zaten burada kurban olmuyor.
Aynen burada olmayacak ama e, bildiğim kadarıyla arka taraflarda yani başka bir yere taşınacak.
Başka yer verilir.
Ama orada da bulamazsınız.
Tabii her sene
Yurt dışında ihracat olur mu? Senin milli, yerli ve milli hayvanın varken, ne bileyim merinos'tur, kıvırcıktır, zomdur, kangaldır. Bunlar varken sen yurt dışından niye hayvan getiriyorsun?
tabii öyle durum da var değil mi?
Angus getirilir mi ya? Öyle bir durum var.
O sıkıntı işte abim ya.
Burada cemaatçi arkadaşlarımıza sesleniyoruz. Sözde Müslüman insanlarsınız. Siz kendi ülkenize destek vereceğinize neden gidip de Avrupa'ya destek veriyorsunuz? Ey Müslümanlar! Nerede sizin Müslümanlığınız?
Yüreğine sağlık abim. Doğru söylüyorum vallahi.
Madem Müslüman bir ülkeyiz, Müslüman insanlarız. Kendi çiftçimize destek vereceğimize niye başka ülkelere destek veriyoruz?
Dışarıdan kurban da geliyor değil mi böyle?
Dışarıdan, Avrupa'dan angus getiriyorlar. Bilmeyen e, kıvırcık tarzı başka e, küçük başlar getiriliyor. Bunlara izin vermemeliyiz.
Vermiyor.
Biz yurt dışına ihracat yapacağımıza onlar bize yapıyor.
Her sene aynı sıkıntı yaşıyoruz.
Her sene aynı sıkıntı, artık bıktık, yeter yani. Teşekkür ediyorum abi.
Sağ ol abi. Hayırlı satışların olsun.
Ellerine sağlık, eline sağlık.
Takip eden dostlar, kurban Diyarbakır kurban koçları gerçekten güzel. Ya her yörenin malları farklı. Güzellikler.
Şöyle komşumun kıvırcıklarını da çekebilirsin abi. Onlar da kıvırcık hayvanlar.
Bu bunlar nereden geliyor?
Bunlar işte yanlış olmasın orada mı öyle bir şey valla.
Bunların cinsi de farklı.
Van, Van koyunları şu karşıdaki Van.
Van.
Evet.
Ha Van da var. He.
Evet. Onları da çekebilirsiniz.
Bir de onları da görelim.
Yani her yörenin hayvanları ayrı ayrı şekilde geliyor.
Evet.
Ne yazık ki bu güzel hayvanlar gidiyor, yerine başka hayvanlar geliyor. Yavaş yavaş ölüyor çiftçiliğimiz.
Hiç. Hiç sorma abim. Katılıyorum sana. Maşallah. Giresun. Öyle yazıyor. Giresun yayla koçları. Tahminimce bu çadırda da on beşten boy boy öyle kısımlar fiyatlar devam ediyor. Her çadırda pazarlık payı var. Şu ufaklar mesela tahminimce ondan başlar on beşte. Burada Van kurban koçları. Abileri göremiyorum. Fiyat sorsak hayvana yorgun yatıyor. Maşallah.
Şu koç güzelmiş gerçekten. Van koçları bu burası da. Çok güzel kurbanlıklar var. Burası da Tokat Reşadiye. Geçen de çekmiştim. Oğlum. Karayaka cinsi bunlar da. Pazarlık çetin geçiyor.
Kesin kesin. Ben sana kasap tutmuşum. İki tane kanca tutmuşum. Kesimi sen orada keseceksin. Ya ben kesemem. Benim üç yüz tane hayvanım var. Ben satma derdindeyim. Ben seni kandırmam. Bende kandırma mandırma yok. Hadi hadi.
Dur, yerini göstereceğim. Kesme yeri göstereceğim bilmem.
Sen keseceksin. Tamam. Tamam, tamam. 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 Ver boyayı. Boyayı ver. Boyayı ver. Tamam, tamam. Ben sana yer göstereyim.
Pazarlık oldu. Şimdi öğreniriz dostlar.
Bir saniye, bir saniye. On numara M D M D D. Bir poyunu abi küpesini al abi küpesini al. Abi. Abi bunun küpesini yazsana bunun küpesini. Yok cevap mı? Burada evden.
Hayırlı olsun abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Satıldı mı abi?
Satıldı abi satıldı.
Hadi hayırlı olsun.
Eyvallah sağ olasın abi.
Seneye nasip. Maşallah. Kaç paraya sattı abi tahmince?
yirmi dört.
yirmi dört. Vallahi iyiymiş.
Hacı abi sen yanıma gel.
yirmi dört bine satılmış. Alana satan hayırlı olsun.
yüz altmış iki yüz altmış iki beş yüz otuz beş beş yüz otuz beş seksen yedi seksen yedi eyvallah.
Abi bu hayvanları bu hale getirmek de zor.
Abi yapılar bak Van'da tam buraya yirmi dört yirmi beş saat fazla sürüyor.
ya. Evet.
Şu e, hayvanın yerini almış altmış. altmış T L'ye almış ya.
Vay be.
Şu çerçevesi otuz beş almış. Ya o kadar da olmaz.
Bir de bunu yaylalarda, kurtlarda koruma var.
O kadar mesafe oluyor ya.
Ya.
Arpasıdır, yemedir, yemi, samanıdır.
Hep çile babam çile.
Abi, abi gelin bana isim söyleyin.
Dostlar, kurban çadırlarında gerçekten pazarlık payları yüksek. Güzel hoşlar var. Büyük hayvan çok az abi bu sene. Ufak hayvana talep olacak. Bu çadır bitmiş. Şurada iki tane tosunumuz var. Onu bir göreyim.
Yeri yoktu mu burayı bağlamışlar abi.
Galiba.
Maşallah güzel hayvanlar, tosunlar. Tosun da güzelmiş abi.
altmış dört olsun.
Alıcı bekliyor değil mi?
Aynen öyle abi. Bağıra bağıra alıcı gel beni al diyor.
<laughs> Ya.
Mübarek.
Sesine kurban oğlum. Bu keçiler nereden geliyor abi?
Vallahi bilmiyorum. Büyük ihtimalle ya Bingöl ya Erzurum.
İsim yazmamışlar. Fiyat sorsak kimse yok. Oğlum ya. Ben sana kıyamam sesine. Maşallah. Oğlum. Yalnız mı kaldın sen? Ne? Maşallah abi. Alıcı bekliyor değil mi?
Yok abi satılmış ya.
Ha satıldı he. Satılmış. Etiketi yok sadece. Ha. Hadi yemeğini ye yavrum hadi. Bu da satılmış. İyi. Satıldı değil mi abi maşallah?
Abi duruyor.
Duruyor mu?
Aha duruyor.
Abi satıldı dedi. Kaç para diyorsunuz?
Bunlar iki yüz yirmi. Abi diyor bana ver, ona vermiyorum.
<laughs>
Ben babam o benim diyor, ben keseceğim.
Öyle mi?
Hı hı.
He.
Ne yapıyorum? Ben satacağım.
Çok güzel yani.
Büyük hayvanlar bitmek üzere ya.
Aha, az kaldı abi.
Çok az kalmış. Kartal Yunus Kurban Pazarı. Takip eden dostlar. Bu sene İstanbul böyle. Çok çadırlarda büyük hayvanlar talep bitmek üzere. Ufak hayvanları talep var.
Buyurun abi, buyurun abi, buyurun. Satlık mı? Satlık abi.
Oğlum ben senden ayrılamıyorum ya. Çok güzelsin. Videomu son vereceğim. Sesi de çok güzel. Takip eden dostlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar. Biraz daha gezeyim burada.